Oğlum patates fight'ta ya.
Patates mi? Oy çok iyisin. Oynayalım mı oraya? Kaçacak mısın? Belki ikine kalmışındır.
Kanka bek.
Kanka patates siker bu arada bizi.
Ha.
Pek öyle.
Patates diyorum Pochinki.
Hmm.
Patates var mı?
Burası alınmaz salınmaz. Yekta bence çıkabiliyorsan çık kanki.
Kanka ben size ben size kaçacağım. Ben size kaçıyorum, haberiniz olsun.
Kaçamıyor mu hala?
Kaçarım her türlü kaçarım.
Kaçıyor.
Kaçarım.
E S'de bire.
Okey ben Pochinki'ye bakıyorum şu anda.
Bakın kanka bakın size geliyorum. Ananı sikeyim.
Yekta'yı aldınız kanka.
Kapıyı
Ben alamam.
Alayım.
açman lazım. Kapıyı Archon kapıyı aç.
Adamı kesiyorum.
Archon kapıyı.
Koşuyorum. Aa, yetişemedim. Nereden vurdu?
Kanka patatesten vurdu onu.
Evet. İnşallah.
Aa, sorry vallahi
Maça bak ya.
Bu adamlar buraya kafa atacak.
uzaktım kapıya.
Başka oyunları yok zaten.
Pat şey Pochinki de çıkacak.
Farklı bir açıdan eğim koymak lazım bunlara ya.
Kime aim koyuyoruz?
Hakikaten bakayım ben.
Alana bak.
Pochinki'nin bize gireceğini zannetmiyorum. Çok eko yapıyor ya.
Ya.
Alan berbat.
Arço.
Efendim.
Acayip eko yapıyor kanki. Ben şuradan sevdim bayağı kısayım da.
Oğlum mikrofon.
Çıktı şey çıktı. Çukur.
Burası mı?
Aha, daha çıkıyor soldan.
Mal mı lan bu mikrofon?
Aa, biri bana geldi.
Kafa kafa. Gitti.
Bekle mı geçiyor ha? Ha?
Düştü lan o herhalde.
Biri hala orada.
Kanka Pochinki büyük ihtimal çok korkar haberiniz olsun.
Kanka nasıl düşmüyorsun ya?
Hamsi çukur ne oldu?
Gitti çukur sanırım.
Bu baydım he ben o bakili. Finishledim.
Helalin var. Musti öldü ama.
Aha şuraya bir yükselsek yok ederiz.
Cennet.
Vallahi yok ederiz.
Yılan hemen açılamasın.
Şuradan bir kes.
Jebeliyon Jebeli var bu ne?
Abi.
Ha.
Ben yine Pochinki'nin içine bakayım da.
Üstümüz var ya otuz tanesi var. Abi ben ufaktan yükselsem sorun olur mu bizim için? Ha, biz alanda mıyız lan?
Hmm. Alandayız.
Motor alana sokuyor.
Arabalarınızı alanda tutun ha.
Oğlum şuraya çıksak vururuz amına koyayım.
Watch out!
Ha buggy.
Ay. Alana bak. Nerede bakayım ben?
Watch out!
Ben tek başıma bir şuraya çıkacağım.
Yok dikkat et ama. Sol tek devre var Mert ona dikkat et.
Bizim sollu oynamamız lazım ya Mert.
Gidelim solda.
Kill çekmek için ya böyle çok hızlı bakıp geleceğim.
Şurada bir sürü taşlık var abi ya. Çok rahat yaşarız biliyor musun?
Burada mı?
Bakacağım bir buradan.
Ya o taraflarda yani.
Çekiliriz bence.
Alanda işte direkt.
Biz sollu bir dakika.
Watch out!
Şura nereye tekabül ediyor? Buranın önünde oynarız ya biz sınırda. Oradan tepeye vura vura yükseliriz artık.
O dediğini şu an biri yapıyor. Çıkıyor. Bir bagi gitti oraya.
Tekli ev yapacak onu ya.
Yok saldım burayı.
Biz de yaparız.
Çıktı bunlar.
Bir dakika ara alan hızlı geliyor.
Bak Oski tekli evin tam şurasında var ya, bakabilirsin turuncusunda. Oynayacak yer. Biz oynam.
Tekli ev boş mu karşınızdaki buraya?
Bak bir şey soracağım.
Abi doluydu çıktı
Orada en son doluydu.
Doluydu.
sanırım.
Bak şu markıma gidip bu evi
Çıktı galiba. Sen bak istersen Oski, sen git
Çıkmış
vursak.
istersen.
Bir dakika bir dakika.
çıkmış ya.
Ben karşıya gidiyorum.
Şu
Çıkmış abi. Sana gelsem sorun olmaz değil mi?
Buradan bence buralarda oynarız.
Çıktım yukarı.
Bak burada kulübe var ya, kulübenin
Kanka patladığın tam önünüzde oynayamıyorsunuz mu düz sarının orada?
şurada ne var amına koyayım? Oynarız, her yer oynarız ya.
Lan N R'nin oynadığı yer işte P M P L'de amına koyayım.
Orada dolu büyük ihtimal.
Gelin.
Önde adam var. Ön kayada.
Ön kayada mı?
Burada sanırım.
Watch out!
Bu kayada.
Arko böyle
Ha
Aynen aynen.
sağdan sağdan gidemez misin?
bu kayada.
Tek o ya.
Bir dakika durdum ben buraya. Gelin buraya bir.
Watch
Bu
Alan mısın?
out!
kayada bu.
Tamam sen böylesin abi. Şöyle bir bekle bir. Bekle.
Gitmeyeyim mi?
Tam önümde adamlar. Bunları vurup gelelim kanka.
Arko'nun üstünde adam, önünde adamlar var.
Ateş etmedim oğlum, sen ateş ettiysen zor.
Arko sağlı
Bakıyorum tam
Bu çocuk niye
yersin,
üstümdeler.
çıkmıyor?
sağlı yersin. Sola geç, sola geç, sağlı yersin.
Bagi. Aa çıktı bagi.
Çıktı bu. Çıktı bu, gel.
Alan mıydı çık? Mert beraber oynayalım.
He he.
Marked a location.
Bura alan, gel gel, sal orayı sal.
Oski. Ha, tamam alan diyorsun. Oski dün beni kaldırdı. İki tane kaya vardı hatırlıyorsan. Orası güzel ya.
Ben karşıdaki kayaya geçeceğim. Sollu koydum, yattım buraya.
Saçım çok gözümün önüne geliyor ya. Ay alan var ya harika.
Canı bir amına koyayım ya.
Alana baksanıza mükemmel değil mi?
Çok iyi.
Artık abi sal üstü vuracağım ya. Sıkma bana.
Watch out!
Kimin arabası patladı lan? Alan yerimiz var mı? Mert Mikin kapalı.
Korkuyorum işte.
Mikim kapalı da.
Mikaç Mert kasta
Alanda yerimiz bilmiyorum. Tam şu önümde altmış yönünde adam var. Bombalıyorum onu. Onu patlatırsam yerine gireriz onun.
aşağının
Oğlum bizim her
Öldü amına koyayım.
Aha!
yerimiz alan amına koyayım lan.
Öldürdü.
Aldı lan helal lan amına koyayım. Nereye attı bombayı?
O tek olan Fort'taymış demek ya.
Girdim onun yerine.
Geriye. İki tane var bize gerek ufaktan.
Drop'a drop'a cover yap arabayı. Drop'a cover yap. Drop'a cover yap. Kaya da var.
Yok be, burası çok daha iyi amına koyayım.
Kaya da var.
Aa oğlum yerim.
Çok iyi. Arkon'un yeri çok iyi bu arada bak. Al, aldın onları oğlum.
Ben direkt gidiyorum o zaman.
Gir gir.
Bir daha var. Bir daha var kayada.
Burada.
Marklo kayayı. Marklo kayayı bizimkilere.
Üç geldi, üç geldi, dikkat edin.
Öldü.
Çok iyisin oğlum. Çok iyisin. Çok iyisin.
Loot'u çekeceğim.
Arko alan dışına araba geliyor. Alan dışına araba geliyor.
Bu smoke'ta adam var mı?
Üstümüze direkt adam var.
Oraya bir tane smoke attım.
Arabayı bir tık daha geri çeksene. Arabayı bir tık daha geri çek.
Üst bayılmadı ya. Arkamız var
Dur bakayım.
Arko arabayı bir tık daha geri çeksene arabayı.
ha üstümüz.
Bir tık daha geri çek. Cover yap.
Nereye? Bir şey diyeyim, bence önce bu arabayı
Ha iyi böyle. Ha böyle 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 kal.
bekle. Bir tık daha iyi koyacağım. Şunu bir F P'den çıkaramam bakalım. Bomba attı.
Bu kaya alan, ben gittim o kayaya.
Git.
Oski arka orayı vurdu zaten. Bitti orası kanka, al orayı.
Aynen bitti orası.
Oski'nin önünde buggy var. Oski'nin önündeki buggy'ye baksanıza be.
Önün tam olarak neresi kanka?
Kanka ben arkaya bakıyorum.
Bak tam bomba patladığı yerde.
Oski, loot, Oski burada iki tane loot var kanka. Al bomba at.
Hmm,
Aldınız burayı.
Gördüm.
Archon sağ üstün smoke, sağ üstün smoke. Çıkma öyle. Aynen.
Tamam şu kayanın orada bir yerde adamlar ya. Bir dakika ben şu Jeep'i
sekiz kişi kalmış oğlum.
Jeep'i cover'a sokayım.
Önümde biri var yakın.
Çok iyisin Hamsi.
Çok iyisin sen oğlum.
Yetsu da bitti.
Aa, aynı yeri birden biri de oynadı lan Oski.
Sağ üstten sıkan var.
Bekle.
Oski sağ üst oynadı.
Bu aşağı gidelim vursana da sol kaydar onlar.
Onlar fightlayacaklar aşağıda şimdi fightlayacaklar. Vuracak onu.
Gelin.
Aynen fightlıyorlar.
Gelin gelin aldık beni gel.
Orada kaldı. Beyler iki kişi yaşıyor bak. iki kişi yaşıyor.
İki yaşıyor.
Ona göre.
Bekleyin. iki yaşıyor.
İki yaşıyor.
Buradan ne çektim kanka bekle.
İkisi de aşağıda büyük ihtimal. Üstte pusan olsa vururdu beni.
Nak lan sanki biri.
Son bir.
Öldü.
Aynen aynen nakmış.
Rebe vardı, rebe vardı, rebe vardı, rebe.
Son
Ha,
Öldü, o da öldü.
bir kişi bitti.
Bitti.
Öyle.
Lan TeamSpeak amına koyayım lan.
Bir kilim var ya.
Hmm.
Ama
Yani kardeşim. Bugün de ekmeğimizdeyiz bakıyorum. He lan.
Güzel güzel.
Para dedim bak win aldık ama. <laughs> Takımın ihtiyacı olan şey buymuş.
Bakacağım Halil, Halil dur bakayım Halil.